Termessos'ta ekoloji temelli doğa eğitimlerine ilk başlatanlardan birisiyim ben. İlk derslerden bir tanesinde işte konuşuyoruz, işte bir şeyler soruyorlar. Ben zaten soru üzerine anlatan bir hocayım genellikle. Kızın birisi, ön taraflarda oturan bir kızın bir tanesi sürekli bir soru soruyor. İşte plastik mi, cam mı? İşte ne soru sorduysa ben de cevabını veriyorum kendi düşünceme göre. Sonunda kız oturdu, hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ne olur? Ya dedi, bize eğitimde hiç mi doğru şey öğretmediler hocam? Eğer sizin söyledikleriniz doğruysa bütün bunların hepsi bana öğretilenlerden çok farklı şeyler, tam tersi şeyler. Etrafınızda söylenenlere bir öyle bakın ve söylenenlerin hepsini bir gözden geçirin. Ağlar mısınız, ağlamaz mısınız bilmiyorum ama ben bazen bu sorgulamadan ezberci eğitim, bunu şeyle bağlantısını kurun, köy enstitüleriyle bu ezberci eğitim beni sıklıkla ağlama noktasına getiriyor. Eğer ağlamak istemiyorsanız benim söylediklerim de dahil her şeyi sorgulayın.